Fonksiyonel tıp, hastalıkların zeminindeki fizyopatolojik mekanizmaları ortaya koyan ve normalde standart tıpta uyguladığımız laboratuvarlara daha çok optimal değerlerle, optimal bakış açısıyla değerlendiren bir sistemdir. Ve daha çok kişiye özel ve engelleyici yönü vardır. Günümüzde çok sık bir şekilde tamamlayıcı tıp da uygulanmaktadır. Tamamlayıcı tıpta daha çok akupunktur tedavileri, e, sülük uygulamaları, hacamat tedavileri ve buna benzer e, tamamlayıcı alternatif tıp uygulamaları vardır. Bu tedavilerden farklı olarak fonksiyonel yaklaşımın içerisinde kişinin çok detaylı kan değerlerinin e, değerlendirilmesi ve bunların içerisindeki e, patolojik değerlerin bulunarak optimal sınırlarda hastayı hem beslenmesiyle hem yaşam tarzıyla bazen de bir takım takviye gıdalarla beslenerek normal yaşam standartlarını sağlanmasıdır.